Canon adlı şirketini yeni kurmakta olan Menahem Golan'la tanıştım. O zamanlar 17 ya da 18 yaşındaydım. Milano'ya geldim ve bana "Çok güçlü bir yumruğun var, gerçek bir yıldıza benziyorsun, Amerika'ya gel, ne olduğunu göreceksin" dedi. Bana kartvizitini uzattı ve ben çok mutlu oldum. O zamanlar her kelimesine inandım. Belçika'ya döndüğümde sevinçten zıpladım ve babama "Amerika'ya gidiyorum ve bir film yıldızı olacağım" dedim. Bunun babama nasıl geldiğini bir düşünün. Doğal olarak şüpheleri vardı. Sonuçta bu milyonda bir ihtimaldi. Ama ben şanslıydım. Yıllar sonra kendimi Los Angeles'ta buldum. Kolay bir yol değildi. Hiç kolay değildi. Bir gün birkaç kişiyle buluşmak için bir restorana gittim. Ve aniden Menahem Golan'ın benimle buluşmak için dışarı çıktığını gördüm. Onu hemen tanıdım ama 6 ya da 8 yıl sonra beni hatırladı mı? Bilmiyorum ama o açıkça bir şeyler hissetmişti ve bana tekrar kartvizitini verdi. "Yarın gel, konuşmamız gerek." Ve yıllar sonra kartvizitini tekrar elimde tutuyordum. Hepimiz gençliğimizde biri olmayı hayal ederiz ve bu normaldir. Umut doluydum. Ama arama hiç gelmedi. Her gün aradım ve sonunda sinir krizi geçirdim. Ama o anda daha fazla dayanamadım. Sanki bir çuval patates yere düşmüş ve kalkamıyordum. Büyük bir acı ve hayal kırıklığı içindeydim. Başka bir hayalim asla gerçekleşmeyecek gibiydi. Dairemde bir telefonum bile yoktu. Sadece dışarıda bir sabit hat. Küçük ve mütevazi bir dairede yaşıyordum. Arabamda uyumuyordum ama yine de zor zamanlardı. Ve sonra aniden bir mesaj. "Menahem seni görmek istiyor." İnanamadım. Hemen duş aldım ve Canon'ın ofisine koştum. Aşağıda bir güvenlik görevlisi beni karşıladı. "Randevunuz var mı?" "Evet, Menahem'le." Ve beni içeri aldılar. O zamanlar şirkette o kadar çok insan vardı ki neler olduğunu anlamam biraz zaman aldı. Komik ama birkaç yıl önce eşimle yeni Canon binasının önünden geçiyordum ve "Şu binayı görüyor musun? Bir gün orada çalışacağım" dedim. İşte orada kapıda duruyordum. İçeri girdiğimde biraz beklememi istediler. Saatin 18.30 civarı olduğunu hatırlıyorum. Noel'den hemen önceydi. İnsanlar hediye almak için acele ediyordu ve ben de kocaman bir resepsiyon alanında oturuyordum. Duvarlarda posterler asılıydı. Masters of the Universe, Chuck Norris posterleri. Kanepeye yerleştim ve sonunda kendini bir peri masalında bulmuş bir çocuk gibi hissettim. İşte bu. Başardım. Menahem bana baktı ve "Peki senin için ne yapabilirim?" diye sordu.
Dürüstçe itiraf ettim. Bu işte yeniyim. Takım elbisem veya pahalı bir şeyim yok. Saçımı bile elimden geldiğince yaptım. En azından bir şeye benzesin diye yumurta sarısı sürdüm. Saçlarım güzel görünüyordu ve neyse ki kokmuyordu. Pilot ceketi, yüksek bel, kot pantolon ve kovboy çizmeleri giydim. Bir Hollywood yıldızından çok bir karaktere benziyordum. Neler yapabileceğimi göstermeye karar verdim. Ceketimi çıkardım, kaslarımı esnettim ve pazılarımı sergiledim. Sessizce izledi. Sonra, balerinler de bunu yapabilir. Dansçılar da mekik çeker. Kaslarınız da var ama Golden Spor Salonu'nda. Spor salonunda benden daha iri adamlar var. Kalbim sızladı. Tüm umutlarım suya düşmüştü.
Samimi ve dürüstüm. Menahem, bende bir film uğruna her şeyi yapmaya hazır, aç ve tutkulu bir adam gördü. Gözlerimdeki ateşi fark etti ve aniden "Lütfen otur," dedi. Oturdum. Kalbim kırılmıştı. Hayallerim gözlerimin önünde paramparça oluyordu. Sonra aniden "Süt ister misin?" diye sordu. Kafam karışmıştı. Süt mü? Şimdi mi? Ama evet, sütü severim diye cevapladım. Ayrıca çok açtım. Bütün gün beklemiştim. "Kurabiye ister misin?" diye ekledi. Elbette. Önüme süt ve bir tabak kurabiye koydular. Nasıl davranacağımı bilmiyordum. Sonra Karen senaryoyu getirdi. Menahem senaryoyu eline aldı ve gerçek bir patron edasıyla "Yıldız olmak ister misin? Seni yıldız yaparım," dedi ve senaryoyu masaya fırlattı. Gözlerime inanamadım. Senaryoyu aldım ve "Hangi rolü oynayacağım?" diye sordum. Cevap verdi. "Sen bu filmin yıldızısın. Çalışmaya hazır mısın? O zaman bu senin rolün." O anda anladım. İşte bu, şansım yaver gitti. Menahem, "Avukatın var mı?" diye sordu. Ben de "Hayır, belgelerim bile yok. Turist vizesiyle buradayım" diye cevap verdim. Durum zordu. Param yoktu. Bir avukat bulana kadar ABD ve Meksika arasında mekik dokuyordum. Anlaşma neredeyse suya düşüyordu. Ama son anda her şey yoluna girdi ve filmi Hong Kong'da çekmeye gittik. Senaryoyu aldığımda gördüğüm ilk isim Frank Dux'tu. Bu kim lan diye düşündüm. Bana açıkladılar. Gerçek bir dövüş sanatları ustası ve senaryo onun hayatından esinlenmişti. Onunla görüşmek için aramamı istediler. Numarayı çevirdim ve diğer taraftan sert bir ses geldi. Evet. Merhaba, adım Jean-Claude, oyuncuyum ve filmde sizi oynamam için görevlendirildim. Sen kimsin lan diye çıkıştı. Açıklamaya çalıştım. Belçikalıyım, karate yaptım, küçük bir filmde oynadım ve rol bana verildi. Bir sessizlik. Sonra, tamam, yarın dojama gel dedi. Belirlenen saatte vardım. Okul küçüktü ve tatami matları ve ter kokuyordu. Çocuklar giyleriyle pratik yapıyorlardı ve Dux onları izliyordu. Bana yaklaştığında gözlerimde şüphecilik fark ettim. Sadece ekranda bir dövüşçüyü canlandırabileceğimden değil, aynı zamanda bir usta gibi hareket edebileceğimden de emin olması gerekiyordu.
"Tamam, bana neler yapabileceğini göster" dedi. Ceketimi çıkardım, bir duruş sergiledim ve birkaç yumruk, kombinasyon ve ayak hareketi gösterdim. Uçan bir salto ve bir zıplama dönüşü yaptım. Öğrenciler donup kaldılar, bana baktılar. Frank sözünü kesmeden dikkatlice izledi. Sonra başını salladı. "Fena değil, çeviksin. Ciddi şekilde antrenman yaptığın belli." Ama ekledi. "Unutma, ekranda kendini göstermen gerekmiyor, ben göstereceğim. İnsanlar bunun benim hikayem olduğuna inanmalı. Bu yüzden çalışman gerekecek." Bana alışkanlıklarını öğretmeye başladı. Ellerini nasıl tuttuğunu, nasıl hareket ettiğini, rakibine nasıl baktığını, hatta bir dövüşten önce giysini nasıl düzelttiğini bile. Hepsini bir sünger gibi emdim. Bir noktada "Dinle Jean-Claude, bu film tutarsa sen bir yıldız olacaksın. Ama beni hayal kırıklığına uğratma. Bu benim hayatım, benim adım ve eğer beni aptal yerine koyarsan seni asla affetmem. Güvenini haklı çıkarmak için her şeyi yapacağım" diye söz verdim. Birlikte çalışmamız böyle başladı. Spor salonuna gittim, öğrencileriyle antrenman yaptım, gerçek dövüşler, kumite turnuvası hakkındaki hikayelerini dinledim. Bazı hikayeler efsane gibiydi. Ölümüne dövüşler, dünyanın dört bir yanından dövüşçülerin kuralsız dövüştüğü gizli yarışmalar hakkında. Bir efsane gibiydi ama Bloodsport'un senaryosunun temelini oluşturan işte buydu.
Sözleşme nihayet imzalanıp tüm yasal sorunlar çözüldüğünde beni Hong Kong'a gönderdiler. Benim için inanılmaz bir şeydi. Bruce Lee'den Jackie Chan'a aksiyon efsanelerinin film çektiği şehir. Ve şimdi hayatımı değiştirmeye mahkum bir filmde başrol oynamak için oraya uçuyordum. Hong Kong beni kaosla karşıladı. Sokakların gürültüsü, bitmek bilmeyen neon tabelalar, kızarmış erişte ve baharat kokuları. Her şey yabancı ama inanılmaz derecede büyüleyiciydi. Sinematik bir evrenin merkezindeymişim gibi hissettim. Sette karmaşa vardı. Ekip çoğunlukla yerel uzmanlardan oluşuyordu ve bir dil engeli vardı. Ancak sinema ve dövüş sanatlarının dili evrenseldir. Hareketleri ben gösterdim, onlar da jestler ve yüz ifadeleriyle karşılık verdiler. Ve her şey bir araya geldi. Yönetmen Newt Arnold, sakin ve kontrollü bir adamdı. Oyunculara özgürlük tanırken disiplini nasıl koruyacağını biliyordu. Hemen saygı duydum. Bu rolü oynamak için gerekenlere sahip olduğuma inanıyordu. Antrenmanlar çok yorucuydu. Her gün vücudumu kameraya hazırlıyordum. Zıplamalar, yumruklar, kombinasyonlar çalışıyordum. Film sadece bir dövüş sanatları gösterisinden daha fazlasını, dinamik, muhteşem ve net bir şekilde tanımlanmış sinematik bir dövüşü gerektiriyordu. Kameranın başımın her dönüşünü, her kas seyirmesini yakalaması gerekiyordu. Gözlerime özellikle dikkat ettiler. Bana, sadece yumruklarınla değil, bakışlarınla da kazanmalısın. Bir savaşçının bakışı savaşın yarısıdır dediler.
Kumite turnuvasını çekmek gerçek bir meydan okumaydı. Stüdyo havasızdı. Yüzlerce figüran seyirci rolündeydi ve ben de saatlerce rakiplerimle dövüşmek zorundaydım. Her dövüş farklı açılardan defalarca filme alındı. Ter içinde çıktım ama o anda kendimi en iyi hissettiğim yerde hissettim. Bunun benim şansım olduğunu biliyordum. Ya elimden gelenin en iyisini yapacaktım ya da bir daha asla başrol oynama fırsatı bulamayacaktım. Çekimler bittiğinde en zor kısmın bittiği anlaşılıyordu. Yorgundum ama mutluydum. Malzememiz vardı ve herkes Kan Sporu'nun çığır açacağına inanıyordu. Ancak bu keyif uzun sürmedi. Filmin ilk kurgusu tam bir felaketti. Film yavaş, inandırıcılıktan uzak ve ritimsiz görünüyordu. Gerilim dolu bir aksiyon filmi yerine neredeyse bir belgesel gibiydi. İvmesi kaybolmuş ve dövüşler ağır ilerliyordu. Cannon'da film ekibi kaba kurguyu inceleyip, "Bu bir başarısızlık, bu film yayınlanmamalı" diye karar verdi. Projeyi rafa kaldıracaklardı. Bu kalbime bir darbe gibiydi. Bu filme her şeyimi vermiştim. Yıllarca süren eğitimimi, kariyer umudumu, tüm enerjimi. Ve şimdi hayalim daha izleyiciye bile ulaşmadan yok olmak üzereydi. Ama pes etmedim. Stüdyo yöneticilerine gidip "Bana bir şans verin, filmi yeniden kurguluyum" dedim. Bana inanmaz gözlerle baktılar. "Sen bir oyuncusun, kurgucu değil." Ama ısrar ettim. Dövüş sanatlarından anlarım. Aksanların nerede olması gerektiğini, ritmin nasıl hareket etmesi gerektiğini biliyorum. Size göstereyim diye açıkladım. Sonunda bana bir oda verdiler ve kurgucuyla çalışma fırsatı verdiler. Her sahneyi gözden geçirdik, gereksiz her şeyi çıkardık, gözün oynayabileceği duraklar ekledik. Önemli dövüşlerde tempoyu hızlandırdık. Kelimenin tam anlamıyla o kurgu odasında yaşıyordum. Orada yemek yiyor, kanepede birkaç saat uyuyor ve sonra tekrar işe dönüyordum. Tıpkı müzikteki gibi bir ritim duygusuyla yönlendiriliyordum. Vur, dur, tepki al, tekrar vur. Bu, sıradan bir turnuvayı her dövüşün dramatik bir eğrisi olduğu gergin bir gösteriye dönüştürdü.
Yeni versiyon hazır olduğunda yapımcılara tekrar gösterdik ve bu sefer tepkiler tam tersiydi. Hayrete düşmüşlerdi. Bloodsport patladı. Film heyecanlı, canlı ve karizmatik bir hal aldı. Film bu karardan sonra gösterime girdi. Kimse büyük bir başarı beklemiyordu ama izleyiciler sinemalara akın etti. Film yatırımının karşılığını kat kat aldı ve adımı dünya çapında duyurdu. Sık sık düşünüyorum. O zamanlar filmi yeniden kurgulamakta ısrar etmeseydim, kariyerim daha başlamadan bitebilirdi. Ama Bloodsport beni Hollywood Aksiyon Ligi'ne fırlatan sıçrama tahtası oldu. Bloodsport'u çekerken Bolo adında biriyle çalıştım. Onu biliyorsunuz, Bolo Yeung.
Hemen kaynaştık. Beni sık sık gerçek Çin restoranlarına götürürdü ve orada çok otantik yemekler servis ederlerdi. Oradaki balıklar inanılmaz lezzetliydi. Daha sonra bana göğüs egzersizlerinden bazılarını gösterdi. Muhteşem zamanlardı. Sette çok konuştuk. Bruce Lee hakkında hikayeler anlattı ve türlü numaralar gösterdi. Örneğin elini sıkarak bir kutu içeceği açabiliyordu ve kutu kendiliğinden açılıyormuş gibi görünüyordu. İnanması güç ama gerçekti. Hikayeleri en kişisel olanlar bile her zaman güçlü bir izlenim bırakırdı. Ve şaşırtıcı olan şu ki hala harika bir formda ve her gün egzersiz yapıyor. Hala iletişim halindeyiz ve sosyal medyamda göründüğünde insanlar her zaman mutlu oluyor. Bizi birlikte görmeyi seviyorlar. Bloodsport sonunda 1988'de vizyona girdiğinde Cannon'daki hiç kimse filmlerden özel bir şeyi beklemiyordu. Bütçe mütevazıydı. 1 milyon doların biraz üzerinde, reklam neredeyse hiç yoktu ve galası da gösterişsizdi. O dönemde video piyasasını dolduran düzinelerce küçük aksiyon filminden biriydi. Ancak bir mucize gerçekleşti. Seyirciler filmi ilk gösterimlerden itibaren sevdiler. Basit ve dolaysızdı. Yasa dışı bir turnuvada dövüşen cesur bir dövüşçünün hikayesi neredeyse bir efsane gibiydi. Dövüşler öyle bir şekilde çekilmişti ki her yarışmacı kendine özgü görünüyordu. Her birinin kendine özgü bir tarzı, kendine özgü bir karizması vardı. Seyirciler sanki kumitedeymiş gibi dövüşler sırasında alkışladılar. Gişe hasılatı her geçen gün arttı. Kan Sporu dünya çapında yaklaşık 65 milyon dolar hasılat elde etti. Bütçesine göre muazzam bir meblağ. Ancak daha da önemlisi video kasetlerdeki başarısıydı. Video kiralama mağazaları kasetleri raflardan adeta uçurdu ve film 1980'lerin sonlarının en popüler VHS sürümlerinden biri haline geldi. Eleştirmenler elbette bundan pek memnun değildi. Birçoğu senaryonun basit, oyunculuğun Oscar'a layık olmadığını yazdı. Ancak en sert eleştiriler bile şunu kabul ediyordu. Dövüşler ustaca sahnelenmişti ve başrol oyuncusunun kendine özgü bir manyetik enerjisi vardı. Jean-Claude Van Damme'ın adı hemen yeni aksiyon yıldızları listesine girdi. Bu filmden sonra insanlar bana Brüksel'in kaslı adamları demeye başladı. Yeni projeler için sözleşmeler aldım ve stüdyolar beni Sylvester Stallone ve Arnold Schwarzenegger'e rakip olarak görmeye başladı.
Hayatta böyle şeyler olur. Başarıya ulaşırsınız ve sanki bir rekor kırmışsınız gibi hissedersiniz. Ancak dengeyi korumak ve ipi bırakmamak önemlidir, böylece kaybolmazsınız. Aniden kendinizi başka bir ülkede bulursunuz ve insanlar adınız çoktan bilir. Medya sizi ünlü yapar ve izleyiciler filmleriniz gerçekten iyi ise onları sevmeye başlar.
5 yıl içinde Amerika'ya sadece 2 veya 3 kez geldim ve bu yeterliydi. Birinci sınıf uçuyorsunuz, size ikram ediyorlar, ne istediğinizi soruyorlar, her şey inanılmaz. Sanki başka bir dünyaya adım atmış gibi. Ama ben her zaman sıradan bir insan olmaya çalıştım. Belki de dövüş sanatları geçmişimden geldiğim içindir. Sadeliğe saygı duyuyorum ve kendim olmak için elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Elbette mükemmel değilim ancak dünya çapındaki şöhretime rağmen bu pozisyonda kendimi rahat hissediyorum. Önemli olan doğal davranmak. Bloodsport çok şey değiştirdi. Hem dövüş sanatları camiasını hem de daha önce dövüşmemiş olanları etkiledi. Eminim ki film sayesinde Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık 5000 dövüş sanatları okulu açıldı. Birçok insan ilham aldı, eğitime başladı ve hatta şampiyon oldu. Bu film ben de dahil olmak üzere birçok insana dokundu. Çevrendekileri ne kadar etkilediğini bile fark etmemiştim. Dövüş sanatları filmleri iyi yapılmışlarsa izleyiciler arasında popülerdir. Kan Sporu'ndan sonra yeni yıldızlar ortaya çıktı. Ve bu harika çünkü dövüş sanatlarını sinemaya taşıyan yeni bir oyuncu dalgası başladı. İşte tam da bu yüzden büyük bir film daha çekmek istiyorum. Sahneden kaybolursam yerimi kimin alacağını bilmediğimi anlıyorum. Elbette ağır sıklet boksta olduğu gibi her zaman yeni biri ortaya çıkacaktır. Ama böyle insanlar 20-30 yılda bir doğar. Bu insanlar özeldir. Sadece yumruk veya tekme atmayı bilmezler. Bruce Lee gibi içlerinde bir ateş, bir bakış vardır. Onlardan yayılan gerilimi ve enerji patlamasını hissedersiniz. Ama yeteneğin yanı sıra başka bir şeye de ihtiyacınız var. Stil, kamerayı ve izleyiciyi sevmeniz gerekiyor. Sizi göremesem ve size dokunamasam bile ekran aracılığıyla bir bağ hissediyorum. Duygularımın gözlerinize ve kalplerinize ulaşacağını biliyorum ve sonra anlarsınız. Gerçekten sizinle konuşuyorum. Bir oyuncunun ve bir dövüşçünün özü budur. İzleyiciye aktarılan enerji budur. Ve tüm bunları yaşama ve bu süreçte böyle insanlarla tanışma şansına sahip olduğum için mutluyum. Ama asıl önemli olan Kan Sporu'nun izleyiciler için sıradan bir aksiyon filminden çok daha fazlası haline gelmesi. Dünya çapında bir nesil erkeğe karate ve kickboks yapmaları için ilham verdi. Daha sonra birçok kişi bana, "Jean-Claude, senin sayende spora başladım" dedi. Ve bu bir oyuncu için en büyük ödül. Burada olmaktan ve bunu sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum.
Filmin olağanüstü başarısından sonra telefonlar durmadan çaldı. Artık adım sadece Cannon'da değil, herkeste duyuluyordu. Filmlerde ve diğer stüdyolarda da. Bu, 1980'lerin sonlarında Hollywood'da nadir görülen bir durumdu. Az bilinen bir Avrupalı aktör aniden yeni bir tür yıldızına dönüşüyordu. Birbiri ardına proje teklifleri almaya başladım. Stüdyolar aksiyon türünde taze kan arıyordu çünkü seyirciler yeni kahramanlar talep ediyordu. Eski kafalı Stallone ve Schwarzenegger'den kaynaklanan yorgunluk çoktan kendini göstermeye başlamıştı ve ben de bu boşluğa mükemmel bir şekilde uyum sağlıyordum. Daha gençtim, daha esnektim ve en önemlisi dövüş sanatlarını daha önce hiç kimsenin Batı ekranlarında göstermediği bir şekilde nasıl göstereceğimi biliyordum. Bir sonraki büyük adım Kickboxer 1989 oldu. Bu film imajımı pekiştirdi. Egzotik bir ortamda kardeşlik intikamı ve acımasız bir eğitimin dramatik bir hikayesi. Gerçek bir kartvizit haline geldi. Seyirciler sadece dövüşleri değil, aynı zamanda eğitimi, savrulmaları ve duygusal bakış düellolarını içeren zorunlu sahneleri de bekliyordu. Ardından Lionheart, Double Impact geldi. Ve tabii ki Universal Soldier. Tüm bunlar beni 90'ların aksiyon filmlerinin yüzünü yaptı. Ama Bloodsport olmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. İlginçtir ki birçok yapımcı daha sonra filme inanmadıklarını itiraf etti. Onlara göre film küçük bir karate aksiyon filmiydi. Ama onu kült bir klasik haline getiren izleyicinin sevgisiydi. Şahsen benim için Bloodsport, kimsenin inanmadığı bir hayalin gerçek olabileceğinin kanıtıydı. Parası veya vizesi olmayan, ucuz otellerin zeminlerinde uyuyan bir adamdan dünya çapında bir yıldıza, tüm bunlar inatçılık ve özgüvenle sayesinde.